Yıldız hareket ediyor ya. Kaymıyor.
Çağrı'yı çekmiş şöyle aşağı dursan ya.
Akrep makrep yoktur inşallah.
Senin güzelliğin.
Her gece alem yapıyorlar burada.
<laughs> Aman aman aman.
Hı.
Aa, ben kaydım.
Tuvalet yok mu lan burada?
Çağrı vardır ya. Halay vardır. Olmaz olur mu şurada? Şu adamlara soruver. Sen de bıktık şey.
Bak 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 bak.
Gökteki yıldızlar gibi. Hey kainatın sahibi yüce Rabbim. Nimetlerine sonsuz şükürler olsun.
Şurada da bir ışık var.
Helal dairesinden hayırlı bol rızıklar ver ya Rabbim.
Balıkçı teknesi mi nedir o? Denizde.
Günahlarımızı
Yıldız baştan sona kayıyor resmen.
denizin köpüğü kadar günahım olsa bağışlarım diyen Cenab-ı Mevlam. Sen bağışla günahlarımızı, bilerek bilmeyerek ettiğimiz hataları ya Rabbi. Sen bağışla yüce Rabbim. Nimetine sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Burası dostlar Amasra Denizi. Çok güzel bir yermiş. Çok güzel. Rabbimin nimetini, nakışını her yerde gösterdiği gibi kurban olduğum Rabbim burada da göstermiş. Türkiye'mizin her tarafı güzel. Burada ayrı bir güzel. Denizin sesine gece. Hay Allah'ım. Sadece susacağım. Su hışırtısını duyacağım. Ama şu müzikler var ya, her yerde olduğu gibi. Uf. Ay.
Kimle konuşuyorsun anne?
Kimseyle konuşmuyorum. Kendimle konuşuyorum. Rabbimle konuşuyorum. Halimi arz ediyorum.
İnternet niye almadık sana?
Bilmem. Ahmet Çağrı. Çok güzel yerlermiş değil mi? Ahmet Çağrı. Ses yok. Görüntü var. Ahmet Çağrı.
Ha?
Bak bir gecemiz kaldı bundan sonra.
Ne yapalım?
Sonra işe döneceğiz.
Çalışacağız.
Gezelim diyor. Evet. Gezek yavaş yavaş.
Nereye gezelim?
Güzel yerleri. Amasra'nın bu tarafından bir de öbür köşeye gidelim bakalım.
Herkes arabasını alıp alıp çıkıyor hani.
Çağır arabayı oraya koyduk. Dört günlüğüne diye. Boş ver, bir daha şey yapmayalım.
Bir şey olmaz, geri şey yapar.
Ha.
Devam edir.
Nereye gideceğiz ki? Amasra bir avuç yer işte. Gezerek her yeri görüyoruz.
Amasra mı?
He? Her yeri görüyoruz gezerek. Aynı Ünye gibi Çağrı. Bir baştan bir başa yürüyerekten gidersin. Gezilecek yerlere gezebiliyorsun. Arabayı çıkartmaya ne gerek var? Zaten yedi yirmi dört arabadan inmiyorsun Ankara'da. Şurada bir serbest olalım ya. Yürüyelim ya. Ayaklarımız açılsın.
Alıp dolaşak mı ya?
Dolaşmayak çocuğum. Ha, dolaşacağın yerler burada. Bak hele bak. Gir şu suyun içine hadi şimdi. Çağrı gir.
Ne?
Denize gir şimdi. Buna bak, cam gibi bak. Tertemiz. Burada ne güzelmiş.